Ay. İyi oldu mu böyle baba?
Hey. Bundan sonra bize ancak toprağın altı rahat. Şimdi bu yorgan döşek neme gerek?
Baba böyle şeyler söyleme Allah rızası için ya. Sen böyle yaparsan biz ne yapacağız baba? Kol kanat germen lazım bize. Böyle şeyler söyleme ya.
Ethem,
Ha.
o ne yaptı?
O kim baba?
La o işte. Deniz, Tur.
Her şey yolunda baba. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Sen kafana bunları takma. Hiç sıkıntı yok yani.
Nerelerde kaldı o çocuk? Ethem.
Hı.
La bir torunuma bakamadım. Bileyim sana böyle daha iyi.
Nasıl yani?
La felç melç işte.
Bu nedir baba ya? Kapat bu konuyu. Bu nedir ya?
Adam sıfatıyla gezemedikten sonra la ayağa kalkmışsın ne olacak?
Sen boş ver bunu baba. Kapat bu konuyu ne olur.
Ethem Bey, seni aşağıda bekliyorlar.
Geldim.
Gelen kim ki?
Şey ağam, traktöre bakmaya geldiler herhal. Muhtaç işler işte.
Ne var lan? Ha? Belgesellerde falan bu akbabaları görüyoruz ama senin gibi leşçisini hiç görmedim Bakır Efendi ya.
Leş kokusu gibi diyorsun yani ha? Leş demişken... Ya Mürsel Ağa'nın durumu nasıl? Rahatsızmış diye duyduk da.
Senin burada var ya şimdi ben ecdadının kitabını var ya burada.
Hop lan hop!
Ulan al köpeğini de yürü git ha!
Vallahi elim boş değildir o. Ulan Allah'ıma dinime zaten canım burnumda. İkinizi de indiririm ulan burada aşağı. Yürü yürü yürü.
<laughs> Arkadaşlar bırakın şu feodal saçmalığı ya. İki çift laf edip gideceğiz buradan. İşimiz gücümüz var.
Söyle.
Ethem, ya seninle ne güzel geçinip gidiyorduk. Sonra bir düşmanlık çıkardın ortaya. Diklendin, olmadan oldum dedin. Ama baltayı taşa vurdun be. Ha burada balta sen oluyorsun, taş da ben. Takdir edersin değil.
O baltanın sapıyla ben ne yaparım sana biliyor musun? Ha?
Ethem, bak güzelim. Bir hafta içinde he? Bu konağı boşaltacaksınız. Anladın? İneğiniz, köpeğiniz, kediniz, o kedinizin oynadığı fareyi bile alıp gideceksiniz buradan. Toprağı bol olsun. Senin amcaoğlundan kaldı bu senetler. He? <laughs> O tefeci Muzaffer'le pişirdikleri dümenden de bana kaldı.
Yürü git lan buradan.
Yürü git. Yürü git.
Gideceğim. Ama siz de yarından tezi yok bu konağı boşaltacaksınız. Anladın mı? Yoksa jandarmayla gelirim buraya. Bak jandarma diyorum ha. Kim bilir o jandarmanın içinde sevgili enişten de vardır. Ha? Tutar kulağınızdan kapının önüne koyuverir sizi. Hani ayıp olur konu komşuya, rezil olursunuz. Anladın mı? Ne de olsa emir kulu. Seyfi, kiracılarımızı fazla meşgul etmeyelim. Hadi bakalım. Ayıp oluyor, ayıp.